20 Ağustos. Uzun zamandan beri gelmiyordum. Bugün hepimiz için bir gezelim bakalım, bir şeyler var mı? Böyle dörtlü bahçe mobilyaları 12.90. Bu rengi de var. Bir de böyle örgülü var. Rattan 15.000 lira. Çok büyük bir yer ama ha, onu söyleyeyim. Devasa bir yer. 32'li parfümlü Werner 60 yıkama. Bu su ilginçmiş arkadaşlar. Bir alımında <laughs> şuna bakın ya, 12'lisi 149 lira, 4 adet alırsanız 71 liraya geliyor. Yarı yarıya. Oh my god. Tüm deodorantlarda bir alana bir bedava. Şöyle birine bakalım. Bu Rexona 184 liraya iki tane. Mamayı böyle koliyle alırsanız arkadaşlar 13 lira 15 kuruşa geliyor. Şu şarküteri bölümünü çok seviyorum. Doğru oraya gidiyorum. Bu zinde toz peyniri 1 kilo 159 lira. Bu da Aro'nun toz peyniri. Bu da 1 kilo, yarım yağlı, az yağlı diyelim. Bu da 159 lira. Krem peynir seviyorsanız bakın, Lavaşgil'in yarım kilosu 156 lira. Aro'nun yarım kilosu 105 lira. Birebir Lavaşgil arkadaşlar. Birebir. 2 kilo Aro'nun mozzarellası 595 lira. Biraz uzun çekiyorum. Buraya her zaman gelemiyorum. Onun için lütfen idare edin. Burada bu çupralar arkadaşlar 374 lira. Fiyat çok güzelmiş ya. Böyle çok çay kullananlar için 5 kilo, kilosu 132 liraya geliyor. Vallahi giyim işine de girmişler. Vardı da çoğaltmışlar. Bu tişörtler 189 lira. 229 lira. Aşörtmen altları 549 lira. Lütfen beğenip yorum yapalım.